Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim. Bugün e, Türkiye'mize, e, Türk halkına bir başsağlığı diyelim. Çerkezi, Lazı, Türk'ü, Arabı, Romanı, Ermenisi hepsi beşeriyet. Bir beşeriyete, insanlığa bir başsağlığı dileyelim. E, bu tabii ki Suriye'de de oldu. Onlara da tekrardan başsağlığı diyelim. Ölenlere rahmet, kalanlara da Rabbim e, şifalar ihsan eylesin. Biliyorsun Allah Rabbül Alemin bu kavunu yarattığından beri, bu yer, dünyayı yarattıktan beri bu deprem vardır. Yani insanlar daha e, Allah insanları yaratmadan bile bu deprem vardı. Okyanuslarda deprem oluyor. Koca sahrada deprem oluyor. Yer yer şehirlere çatıyor. Yani e, deprem yer altındaki gazlardan birleşiyor. E, deprem haline geliyor. Bir seyelan gibi, bir heyelan gibi, bir yağmur gibi, bir şimşek gibi. Bu, bu dünyanın fıtratında vardır. Bunu oraya buraya çekmeyelim. Şimdi ama e, temkin lazım. E, yapılan binalar biraz dikkat edilmesi lazım. Betonlar, e, demirler sağlam olursa tabii ki bu kadar e, hasar zayi olmayacaktı. Mesela biliyorsunuz iki bin, iki bin on bir yılında Japonya'da bir deprem oldu. E, dokuz şiddetinde. Japonya'da bir deprem oluyor. iki bin on bir yılında dokuz şiddetinde hasar yok. Bir, bir bina yıkılmıyor. Çünkü adamlar temkinlerini almışlar. O yüzden e, müteahhitleri, e, binaları gözden geçirmek lazım. Tabii ki iş işten geçmişti ama on şehirde hasar var. E, otuz binin üzerinde e, e, zayiat var. E, ölenlere rahmet, kalanlara da Rabbimden şifa dileyelim. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisle bitireyim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebi Hurayra'nın hadisinde, yani Abdurrahman İbni Sark'ın hadisinde, İmam Buhari, İmam Müslim'in sahihinde, yani bu hadis muttefakun aleydir. İmam Buhari, İmam Müslim bu hadisi e, rivayet etmişler. Peygamberimiz diyor ve sahibil hedmi şehidun. Üzerine divar yıkılan, üzerine çatı düşen, çatının altında kalan, divarın altında kalan veya bir arabanın altında kalan veya bir ağacın altında kalan, yani ne olursa olsun, bir divar mı, bir çatı mı, bir ağacın altında kaldı mı, araba devrildi altında mı kaldın? Ve sahibil hedmi şehidun diyor Peygamberimiz. Tabi imanı varsa, Allah'a inanıyorsa, Allah'ı hak olarak ilah kabul etmişse, bu Allah katında sanki gaza yapmış gibi oluyor. Ve sahibül hedmi şehidun. Üzerine bir şey yıkılanın, o yıkık altında ölenin mertebesi şehittir Peygamberimiz diyor. Bu bir çatı olabilir, bir divar olabilir. Zaten bu deprem için geçerlidir yani. İnşallah temennim budur, Rabbim e, ölenlere şehit makamına erdirsin. Kalanlara da acil şifalar versin. Bir daha söylüyorum, e, müteahhitleri, e, yapılan e, Binaları gözden geçirmek lazım. Bu kadar zayiat olmaması lazımdı. E, dediğimiz gibi Japonya'da e, iki bin on bir yılında dokuz şiddetinde deprem oluyor. Bir bina yıkılmıyor. Allah bilmediğimiz bir şey bize bildirsin. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyelim. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Ölenlere rahmet, kalanlara da acil şifalar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.